Merhaba arkadaşlar, yeni bir tarotun bilgeliğinde yine sizlerle beraberiz. Bana yine özelden soru soran bir arkadaşımızın sorusunu yanıtlıyoruz. Burada ben kartlarımı açtım. Arkadaşımız e, dünyevi konularla ilgili yeni başlangıçlar yapmak istiyor. Bununla ilgili enerjisi güçlü, hırslı hırsları olduğunu ve yapabilecek kapasitesinin var olduğunu da görüyoruz. Artık gözle görülebilir, elle tutulabilir net sonuçlar istiyor. Net e, sonuca odaklı, artık bir şey görebilmek istiyor. Yani onu tutabilmek, görebilmek, dokunabilmek gibi e, netleştirebileceği şeylere çözüm bulmak istiyor. Muhtemelen bunu ya eşiyle ya da arkadaşıyla bir ortaklı işle yapacak gibi gözüküyor. Biraz aralarında mesafe var. Eşiyle alakalı bu mesafeler zaman zaman sıkıntılar, sorunlar yaratıyor olabilir. Aralarında sorun, tartışma gibi şeyler çıkartıyor olabilir. Fakat yine bu dünyevi konularla ilgili, iş hayatıyla ilgili yeni kurdukları düzenle ilgili ilerletme, yürütme, daha ileriye götürebilme potansiyellerinin var olduğunu görüyoruz. Bunu ilerletecekler ve başladıkları işi başarma potansiyelinin var olduğunu, iş hayatı ile ilgili konularda ilerleme kaydedecekleri, yani yeni temelleri atılmış ve bunun ilerleme potansiyelinin var olduğunu ve önümüzdeki günlerde mücadelelerinde bu yönde olacağını görüyoruz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.